Bu videoda sizlere kapı çizimini anlatacağım. Bunun için ilk olarak sol üst bölümde bulunan kapı çiz ikonuma bir kere tıklıyorum. Daha sonra sahnemde kapıyı çizmek istediğim noktaya gelip mouse'umun sol tuşuyla bir kere basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kapı çizgim oluştu. Şimdi klavyemden kapı uzunluk birimimi tuşluyorum. yüz santim olarak Enter dedim ve kapı çizgim oluştu. Şimdi Escape tuşuyla çıkış yapıyorum. İkinci kapımı çizmek için tekrar kapı çiz ikonuna tıkladım ve aynı yöntemle ikinci kapımı oluşturuyorum. Kapı çizimim bitti. Şimdi isterseniz kapı çizimimizi üç boyutlu haliyle görelim. Bunun için burada bulunan üç D ikonuna tıkladım ve kapı çizimimizin üç boyutlu hali karşımıza geldi. Bu çizimi daha iyi inceleyebilmek için mouse'unuzun orta tuşuna basılı tuttuğunuz zaman sahnede üç yüz altmış derece dönebilirsiniz. Mouse'unuzun orta tuşunu ileri geri sürüklediğiniz zaman sahnenizle yakınlaşıp uzaklaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda sağ tuşa basılı tuttuğunuz zaman istediğiniz yöne doğru kaydırabilirsiniz. Ve bu çiziminizi daha ayrıntılı görebilmenizi sağlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.